Anonim şirketi kim temsil ediyor? Yönetim kurulu. Tüzel kişiliğinin üzerinde yetkisi var. Hem yönetim, idari yani hem de temsil yetkisi söz konusu. Ve temsil yetkisi bütün yönetim kuruluna aittir. Kural bu. Aksi öngörülmemişse, bir tane yönetim kurulu üyesi yoksa, tek kişiden oluşmuyorsa yönetim kurulu, çift imza kuralı geçerlidir. En az iki tane yönetim kurulu üyesinin imzası gerekiyor. E tabii bunu sözleşmeyle değiştirebiliriz biz. Teke dönüştürebiliriz, üçe dönü-, üçe de çıkarabiliriz, fark etmiyor. Hatta yönetim kurulu temsil yetkisini bir ya da birden fazla kişiye, üçüncü kişiye de bırakabiliyor. Onlara murahhas üye diyoruz. Şirketi temsil yetkisine sahip üyelerdir bunlar. <clears throat> Ve yönetim kurulu görevlerini yerine getirirken profesyonel olarak davranmak zorunda oldukları için tedbirli bir yöneticinin özeniyle hareket etmek zorundalar. Kolektif şirketlerde ücret almayan yönetici kendi işinde göstermesi gereken özenle sorumludur. Ben kolektif şirket ortağıyım ve şirket yöneticisiyim. Ücret almıyorsam ekstradan, ya ben kendi işimde ne yapıyorsam aynı şeyi kolektif şirketi yönetirken de yapıyorum. Doğacak zararlardan sorumluluğum yok. Ama anonim şirket profesyonel şirketler, profesyonel yöneticiler tarafından yönetilecek. O yüzden onların daha tedbirli, daha özenli davranmaları gerekiyor. Aradaki farka dikkat et. Burada şirketin temsilcileri ve yöneticileri tedbirli bir yöneticinin özeniyle hareket etmek zorundalar. Peki yönetim kurulu üyelerinin ya da temsilcilerin yetkisini nasıl sınırlandırabiliriz? Aslında aynı ticari temsilcinin yetkisini sınırlandırdığımız gibi. Yani merkez ve şubeyle, ki birlikte temsil zaten yasa açıkça çift imza kuralını söylemiş bize, sınırlandırabiliriz. Merkez ve şubeyle sınırlandırmak mümkün. Yönetim kurulu üyeleri görevlerini yaparken üçüncü kişilere verdikleri zararlardan dolayı bizzat şirket sorumludur. Şirket sözleşmesine aykırı davrandı temsilci, üçüncü kişi zarar gördü. Şirketin mesuliyeti söz konusu, şirkete de talepte bulunabilir, dava açılabilir. Nasıl sormuşuz? Hangisi yanlıştır demişiz yönetim kurulunun yönetim ve temsil görevi hakkında. Yönetim kurulu ticari mümessil ve ticari vekil atayabilir. Evet. Esas sözleşmede aksi öngörülmemiş veya yönetim kurulu tek kişiden oluşmuyorsa temsil yetkisi çift imza ile kullanılır. Doğru. Yönetim kurulu üyeleri ve yönetimle görevli üçüncü kişiler görevlerini kendi işlerinde göstermesi, göstermeleri gereken özenle yerine getirmelidirler demiş. Hayır, daha üstün özen istiyoruz demiştik. Cevabımız burada Ceyhan'da. Tedbirli bir yöneticinin özenini arıyoruz. Kendi işinde göstermesi gereken özen burada işe yaramaz. O ücret almayan kolektif şirket yöneticileri için söz konusu. Burada tedbirli bir yönetici özeni ararız.
Denizli ve Edirne'de doğru ifadeler. Temsil yetkisini devredebiliriz ama en az bir tane yönetim kurulu üyesinde temsil yetkisi kalmak zorunda. Ve alt komisyonlar, komiteler kurması mümkündür. Altıncı soru cevabımız Ceyhan'da. Anonim şirketlerde genel kurul nasıl karar alır? Siyasi partilerde, meslek örgütlerinde, derneklerde, hatta Büyük Millet Meclisi'nde toplantının başlayabilmesi için gereken sayıya toplantı yeter sayısı, başlatılan toplantıda karar alabilmek için gereken sayıya ise karar yeter sayısı diyoruz. Anonim şirketlerde de kaç kişiyle toplanırız ya da hangi oy çokluğuyla toplanırız, hangi oy çokluğuyla karar alırız detayı var. Burada soru olarak beklediğim oy birliği aranan haller ya da yüzde yetmiş beşin arandığı hallerdir. Oy birliğini mutlaka bilmelisin. Şirket merkezini yurt dışına taşıyorsak oy birliği arıyor T T K. İlk toplantıda herkes gelecek, herkes tamam diyecek. İlk toplantıya herkes gelmemişse açmıyoruz toplantıyı. İkinci toplantıya kalıyor. İkinci toplantıda herkes gelecek, herkes tamam derse geçerli, yoksa reddedilmiş sayılır. Şirket merkezinin yurt dışına taşınması neden önemli? Şirketin tabiyeti değişiyor. Vergi hukuku bakımından tam mükelleften dar mükellefe dönüyor. Devlet zorlaştırmış. Çıkmasın yurt dışına şirketler demiş. Oy birliği istemiş. İkincisi, limited ve anonim şirketlerde ortaklar için şöyle bir detay var, unutma. Tek borç ilkesi diyoruz. Tek borç ilkesi. Şirket ortağının tek bir borcu var. Nedir? Taahhüt ettiği sermaye ödemek. Eğer sen sermayeyi taahhüt ettin ve ödemişsen senden bir şey isteyemiyoruz. Ha, sen kabul edersen alırız. İkincisi, ortaklara bilanço zararlarının kapatılması ve ek yükümlülük getirilmesi kararları. Ortaktan ne istiyorsun? Para ver diyorsun. Zarar ettik, zararı kapatacağız, biraz para ver diyorsun. O ortak kabul etmedikçe geçerli olmaz. Bir, şirket merkezini yurt dışına taşırken. İki, ortaktan para ya da ek yükümlülük isterken oy birliği arıyoruz. Para isterken demiyor da ne diyor T T K? Bilanço zararlarının kapatılması diyor ya da ek yükümlülük getirilmesi kararları diyor. Bunlar da oy birliği arayacağız. <clears throat> Şirketin feshi oy birliği değil, dikkat et anonim şirketlerde. Şirketin feshi yüzde yetmiş beş. yüzde yetmiş beşte alıyoruz. Şirket konusunun tamamen değiştirilmesi, imtiyazlı pay çıkarılması, nama yazılı pay senetlerinin devrinin sınırlandırılması, sermayenin azaltılması, piyasaya tahvil sürülmesi, tahvil çıkarılması kararları yüzde yetmiş beş ile alınması gereken kararlardır. Oy birliğini mutlaka bil, yüzde yetmiş beş ile olanları da bilsen iyi olur.
Nasıl sormuş? Hangisi oy birliği gerekir diye sormuş. Bu arada bu tip sorularda anonim şirketin merkezinin yurt içinde bir yere taşınması diye hile yapabiliyor. Dikkat et. Yurt dışına taşıyacağız. Tabiyet değişecek. İstanbul merkezli bir şirketin merkezini Berlin'e taşıyacağız mesela. Artık Alman şirket haline geliyor. O yüzden zorlaştırıyoruz. Anonim şirketin merkezinin yurt dışına taşınması, oy birliği bir. Faaliyet konusunun değiştirilmesi diyor. Bu oy birliği değil. Bilanço zararlarının kapatılması ve ek yükümlülük getirilmesi kararları ise bu da oy birliğiyle alınması gereken kararlardandı. Cevabımız bir ve üç Beşiktaş'ta. Sermayenin azaltılması yüzde yetmiş beş. İşletme konusunun tamamen değiştirilmesi yüzde yetmiş beş ile alınması gereken kararlar. Bize oy birliği demiş. Yedinci soru cevabımız Beşiktaş'ta. Anonim şirketlerin denetimi bağımsız denetçiler tarafından gerçekleştiriliyor. Bağımsız denetçiler. Hangi şirketlerin bağımsız denetime tabi olduğu Cumhurbaşkanı kararıyla belirleniyor. Limitleri var. O limitler bizi çok enterese etmiyor. Bu limitlerin içerisinde kalıyorsa anonim şirket bir bağımsız denetçi belirlemek zorunda. Peki bu bağımsız denetçiyi kim seçiyor? Genel kurul. Şirket genel kurulu tarafından seçilir. Bağımsız denetçiler. Her yıl seçilir. Her faaliyet döneminde seçilir. Dördüncü ayın sonuna kadar seçilir. Hesap dönemleri Türk şirketlerinde genellikle yıl sonuna tekabül eder. Yani otuz bir Aralık'tır. Arkasından dört ay içerisinde denetçi seçmelisin ki üç ay içinde de genel kurul yapmak zorundaydık zaten. Denetçiyi genel kurul seçmezse eğer bu sefer pay sahipleri, yönetim kurulu ya da yönetim kurulu üyeleri mahkemeden denetçi atanmasını isteyebiliyorlar. Genel kurul denetçi seçmişse eğer bu sefer o denetçinin taraflı olduğu iddiasıyla üç hafta içerisinde yönetim kurulu ya da azınlık grubu ticaret mahkemesine dava açabilirler, başvuru yapabilirler. Kimler denetçi olur, kimler denetçi olamaz? Denetçi olamaz sorularında şu kritere dikkat et. Objektif kalamayacaksa eğer o kişiyi denetçi yapmıyoruz. Daha önce o şirkette çalışmışsa son üç yılda, halen çalışıyorsa, şirketin ortağıysa, şirketin yöneticisi ise, denetçi olamayacak bir kişinin yanında çalışıyorsa, son on yılda yedi defa orayı denetlemişse, beş yıldaki gelirinin ortalaması, denetim faaliyetinden elde ettiği gelirin ortalaması yüzde otuzu o şirketten elde edilmişse artık diyor ki işçi işveren ilişkisine dönülmüştür, sen denetçilik yapamazsın diyor. Denetçi yapamazsın. Denetime tabi olduğu halde denetlenmemişse finansal tablo ya da faaliyet raporu düzenlenmemiş sayıyoruz onu, yok sayıyoruz. Denetçi genel kurul seçer ama mahkeme görevden alabilir. <clears throat> Denetimle ilgili hangileri doğrudur diye sormuş.
Anonim şirkette denetim şirketin zorunlu organı olan denetim kurulu tarafından yapılır diyor. Hayır. Denetim kurulu zorunlu organ falan değil. Denetim kurulu diye bir kurul yok zaten. Bağımsız denetçi var sadece. Birinci öncel gitti. Bir yeminli mali müşavir denetlenecek şirkette yönetici olarak görev yapıyorsa o şirkette denetçi olamaz. Evet, objektif kalamayacak bir şahıs bu. O yüzden denetçi olmasına izin vermiyoruz. İkinci öncel doğru. Denetime tabi olduğu halde denetlenmemişse finansal tablolar düzenlenmemiş hükmündedir diyor. Evet, onlar mutlaka denetçinin denetiminden geçmek zorunda. Yoksa düzenlenmemiş sayıyoruz. Üçüncü öncel de doğru. Denetçi yönetim kurulu tarafından seçilir diyor. Hayır, denetçiyi genel kurul seçer. Genel kurul seçmezse ilgililer mahkemeden denetçi atanmasını isteyebilir. Doğruları aradık. iki ve üç cevabımız sekizinci soruda Denizli. <clears throat> Anonim şirketlerde bir grup, azınlık grubu. Aslında baktığında çok demokratik bir oluşum. Azınlık grubu, şirketin halka kapalıysa yüzde onu, halka açıksa yüzde beşini ifade ediyor. Bu kişilere ayrıcalıklar tanınmış. Haklarını koruyabilmesi için yetkilerle donatılmış. Nedir azınlık hakları? Denetçinin haklı sebeple görevden alınmasını dava açısını açma hakkı. Bakın yüzde ona bulduysan, halka kapalıysa anonim şirket, sen denetçinin görevden alınmasını isteyebiliyorsun. Şöyle söylüyorum aslında. Anonim şirketlerde küçük pay sahipleri tek başına adam yerine konmuyor. Muhatap almıyoruz seni. Diyoruz ki birlikte hareket edin. En az yüzde on olun ki sizi dikkate alalım, sizi görebilelim, siz de muhatap olabilelim. yüzde onu bulduysan denetçinin görevden alınmasını dava edebiliyorsun. yüzde onsan genel kurulun toplantıya çağrısını yönetim kurulundan isteyebiliyorsun. Gündeme madde ekletebiliyorsun. Hiçbir sebep olmaksızın genel kurulun ertelenmesini isteyebiliyorsun. Bir ay ertelemek zorunda genel kurul idare başkanı. Özel denetçi atanmasını mahkemeden isteyebilen yine azınlık grubu. Nama yazılı pay senetlerinin bastırılıp dağıtılmasını talep etme hakkı da azınlık grubunda. Ve anonim şirketin feshini de ancak azınlık isteyebiliyor. Yani küçük pay sahibi şirketin feshini bile talep edemiyor, dikkat edin. yüzde on olmalısın. Ve olumsuz bir azınlık hakkı var azınlık grubunun, azlık grubunun. İbrayı engelleme. Kurucuların, yönetim kurulu üyelerinin ibrasını engelleyebiliyor. yüzde on olmasına rağmen. Olumsuz azınlık hakkı deriz bu hakkına da. Dokuzuncu sorumuz azınlık grubu ile ilgili. Hangisi bu haklardan biri değildir diyor. Nama yazılı pay senedi bastırma isteme hakkı vardı. Olağanüstü toplantı, evet yönetim kurulundan istiyoruz. Kabul etmezse mahkemeye gidebiliyoruz. Vardı. Genel kurul toplantılarında muhalefet şerhini tutanağa geçirmeye gerek olmaksızın iptal davası açma hakkı.
Yanlış burada. Bakın, genel kurul kararlarının iptalini her pay sahibi talep edebiliyor. Yani her pay sahibinin talep edebildiği bir şeyi azınlıktan beklememize gerek yok. Tek başına hareket edebiliyorsunuz zaten. Bu azınlığın yetkilerinden değildir. Pay sahibi kendi başına açabilir. Ceyhan, azınlık grubu olmana gerek yok. İptal davası açabilmen için tek başına pay sahibi de açabiliyor. Böyle bir yetkisi yok Ceyhan. Dokuzuncu soru cevabımız Ceyhan'da.